Ben Kübra'ya aşık oldum abi.
Harbi mi lan?
Abi başlangıçta böyle bir inatlaşma gibiydi. Yani eğlenceli bir oyundu sadece. Ama gitgide kendimi kaptırdım.
Peki bunun bana olan inadından olmadığına emin misin? Hani belki bu öyle bir inat ki yani İlkkan kendini aşık zannediyorsundur.
Abi şu hayatta emin olduğum tek şey hislerimdir. Yani her şeyden şüphe edebilirim ama hislerim... Abi hislerim böyle sımsıkı kilitli bir kasadadır. Şifresini yalnız benim bildiğim. Ve o kasa ki yalnızca gerçekleri ihtiva eder. Kübra'ya dedim ki ben bizim için göğü delercesine dertlerimizden uzaklaşan sipsivri bir patika açtım. Bu inişli çıkışlı, dolambaçlı, uçurumları teğet geçen bir patika olabilir. Ama özgürlüğe ve maviye ulaştığı kesin. Benimle birlikte usul usul uzaklaşmaya var mısın? Bizi neden şikayet ettin?
Ne oluyor İlkkan? Ne bu?
Tatar yayı.
Çocuklar, kulisimde böyle şeyler istemiyorum. Lütfen, ilaçlıyım zaten. Rica ediyorum.
Kübra'yı şikayet etmişsin. Öğrencisiyle birlikte oluyor demişsin. Beni önce öğrenci olarak kaydettin ki kız zor duruma düşsün. Düştü de. Kübra'yı atıyorlar. Hayatta en sevdiği şeyden ayrılmak zorunda kaldı. Hızlı okuma.
Sen de dedin ki gideyim şu Ersoy'u Tatar yayıyla bir vurayım öldüreyim dedin, öyle mi?
Evet.
Peki Tatar yayını nereden buldun İlkkan? Neden Tatar yayı yani?
Kübra çok tehlikeli bir kız Yılmaz. O verdi. Yanında bulunsun dedi. Neden yaptın? Neden?
Sen bana ben bir şeyi istersem alırım dedin. Asıl ben bir şeyi istemezsem vermem. Şimdi anladın mı neden yaptım İlkkan Efendi?